Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 11. sınıf fizik dersi için hazırlanmış olan arkadaşlar 2024-2025 eğitim öğretim yılı 2. dönem 2. yazılı MEB ortak sınavlar örnek sorularını çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Hemen hatırlatıyorum, buraya oynatma listeleri linki koyuyorum arkadaşlar. Bu oynatma listelerinde hem fizik hem de matematik derslerine arkadaşlar ait tüm senaryoların çözümleri önceki yıllar dahil bu oynatma listesinde bulabilirsiniz. Ayrıca sevgili arkadaşlar kanalımda burada görmüş olduğunuz testlerin de çözümleri var. Oynatma listeleri olarak bunlara da bakmanızı tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmak serbesttir. Arkadaşlarına paylaşmak daha da serbesttir. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah sorumuza sevgili arkadaşlar çözümleri. Diyor ki birinci soru. Sürtünmelerin ihmal edildiği yatay düzlemde artı yük artı Q yüküne sahip M kütleli parçacık. Arkadaşlar M kütleli ve artı Q. V hızı ile ki belirtilmiş yatay düzleme dik KLM manyetik alanlarına sahip ortama şekildeki gibi girmektedir. Güzel. Bu arada KLM manyetik alanların da arkadaşlar yönlerini görüyoruz değil mi? Bak sayfa düzleminden dışarı dışarı, sayfa düzleminden içeri doğru. Güzel. Yerçekiminin etkisi ihmal edilecek kadar az olduğuna göre yüklü cismin bu ortamlardan geçerken izleyeceği yolu aşağıda verilen şekil üzerinde çiziniz. Oluşan kuvvetlerin yönlerini göstererek yön değişikliğinin nedenini açıklayınız. Sevgili arkadaşlar, ya Allah bismillah. Bu arkadaş, bu parçacık bu ortama girdi. K ortamına. Sevgili arkadaşlar, biz şimdi burada bu parçacığa nasıl bir kuvvet etkiyor onu bulmamız lazım. Bunu da hangi yolla bulacağız? Sağ el kuralıyla. Bak sayfa düzleminden sana doğru sağ el parmağı arkadaşlar nereye doğru? Bak aşağıya doğru bir kuvvet etkiyor bu cisme. Şuradan K cisminden arkadaşlar şöyle bir kuvvet etkiyor. Şimdi böyle bir kuvvet etkilediğinde aynı büyüklükteki bu kuvvet arkadaşlar manyetik kuvvetin sürekli sürekli etkilemesinden dolayı çembersel bir yörünge izler. Şöyle çembersel bir yörünge izler sevgili arkadaşlar. Çünkü sürekli bu yol boyunca buna aşağıya doğru kuvvet uyguluyor. Şunu güzel çizemedim sanki. Sileyim, yeniden çizeyim. Değil mi? Kuvvetimiz arkadaşlar. Hadi onu da şöyle göstermiş olalım. Bu yönde sağ el kuralıyla gördük. Bunu etker. Şimdi buraya girer. K'den L'ye geldi sevgili arkadaşlar. Hop şöyle şöyle geldi. Şuna da FK diyelim. Güzel. Arkadaşlar şimdi de bakın sayfa düzleminden içeri doğru bir kuvvet var. Yine sağ el kuralı yapıyoruz. Baş parmağımızı aşağıya doğru tuttuk. Bak bu sefer de sevgili arkadaşlar sağa doğru bir kuvvet etkileyecek. Ve yine sürekli etkileyecek. Ve yine arkadaşlar çembersel bir hareket yapacak bu arkadaş.
Hop, şu yörüngeyi izleyecek. Burada da cismimize gördüğünüz üzere şöyle yönde, şu yönde bir kuvvet olacak. Buna da FL diyelim. Anlaştık mı? Anlaştık hocam. Ve yine arkadaşlar M'yi geldiğinde de bak M'de de yine K'de olduğu gibi sağ el kuralı arkadaşlar. Yine aşağı yönlü bir kuvvet etkileyecek. Hop, şu yönde aşağıya doğru. Buna da FM diyelim. Ve yine bu kuvvet arkadaşlar sürekli etki ettiği için de yine çembersel bir hareket yaparak bu yörüngeyi izleyerek ortamdan çıkacaktır. Anlaştık mı? Tane tane anlatmaya çalıştık. Sözlü olarak söyledim arkadaşlar. Sağ el kuralıyla bulduk yönleri ve manyetik kuvvet sürekli etki ettiği için buradaki anahtar kelime o zaten çembersel yörünge izliyor. Anlaştık. Okey tomento. 2 numarayla devam ediyoruz arkadaşlar. Diyor ki 2 numarada da sayfa düzlemine dik. Bak burada gösteriyor. Ve yönü sayfa düzleminden dışarı doğru. Bu o demekti. Birincide de konuştuk zaten. 30 Tesla büyüklüğündeki düzgün manyetik alan içine sayfa düzleminde bulunan düzenek yerleştirilmiştir. Düzenekte 20 cm uzunluğundaki iletken çubuk rayların üzerinde 10 metre bölü saniye ile çekilmektedir hızla. Güzel. Çubuk ve rayların direnci önemsiz olduğuna göre 12 ohmluk dirençten geçen akım şiddeti hangi yönde kaç amperdir? Sevgili arkadaşlar biz ilk elektriği öğrendiğimizde 10. sınıfta Ohm yasası vardı. Neydi? V eşittir I çarpı R. Bakın biz burada direnci biliyoruz. Devre oluşacak burada. Akım oluşacak. Direncimiz 12 ohm. Bunun farkındayım. 12 ohm. Arkadaşlar buradaki elektromotor kuvveti ben bir bilsem akımı bilirim. İşte onu da nereden bulacağız arkadaşlar? İndüksiyon elektromotor kuvvetini veren matematiksel bağıntıyla B, V, L. B neydi sevgili arkadaşlar? Burada görmüş olduğunuz düzgün manyetik alan ne kadar? 30 Tesla. Çarpı hızımız ne kadar? 10 metre bölü saniye. Bak bunu da özellikle böyle yazayım. Diğer yandan niye böyle yazdım sevgili arkadaşım? Bak bu arkadaş hızımız metre bölü saniye. Levhanın uzunluğunu yazmam gerekiyor. Sakın buraya 20 yazmayın. Neden? Bak bu 20 santimetre. 20 santimetre arkadaşlar 0,2 metre yapar. Hızımızı metre bölü saniye çalıştığımız için bu arkadaşı da 0,2 metre olarak yazıyorum. Dolayısıyla bunları çarpınca 300 çarpı 0,2 60 volt yapar. İşte sevgili arkadaşlar ben bu elektromotor kuvvetini buldum mu? Buldum. Bak çerçeve içinde manyetik akı, onu iki yön için konuşacağız. 60'ı buldum mu? Buldum. O zaman bu bağıntıda yazıyorum. 60 volt eşittir akım çarpı 12 ohm. Akım artık bağırıyor. 60 bölü 12'yim yani 5 amperim diyor.
Anlaştık mı? Okey, tomento. Şimdi yöne gelelim arkadaşlar. Bakın yönde de şöyle bir husus var. Şimdi burada bakın. Yine sağ el kuralıyla arkadaşlar sayfa düzleminde bir yönünde bir manyetik akı var değil mi? Şey var arkadaşlar. Manyetik alan var. Diğer tarafta sevgili arkadaşlar bu çerçeve içinde de manyetik akı artacaktır. Oluşan akım da sevgili arkadaşlar manyetik alanı azaltacak yönde olacaktır. Azaltacak yönde olacağı için de demek ki bir yönünde değil bunun tersi yönünde azaltabilmesi için iki yönünde olmalıdır arkadaşlar. Anlaştık. Neden iki yönünde olduğunu da anlamış bulunuyoruz. Hadi sevgili arkadaşlar testin son sorusuyla testi tamamlayalım. Üçüncü soruda da yine gayet açık, seçik, net bir soru var. İç dirençleri ihmal edilen akım makarası, K anahtarı, reosta ve üreteç ile kurulu devre şekildeki gibidir. Buna göre devrede ok yönünde öz indüksiyon akımının oluşabilmesi için iki farklı işlem önererek gerekçelerini yazınız. Arkadaşlar önceki seneleri de ben çözdüğüm için biliyorum. Öz indüksiyon akımı sorusu olmayan bir sınav olmaz. İkinci dönem ikinci yazılının ortak öz indüksiyon akımı mutlaka sorulur sevgili arkadaşlar. Devam edeceğim. Evet, devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere video anında kapıya bile bakıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi öz indüksiyon akımı dedik, mutlaka sorulur arkadaşlar. Burada bana diyor ki öz indüksiyon akımının oluşabilmesi için, ama nerede? Bu ok yönünde. Sevgili arkadaşlar bakın bu öz indüksiyon akımının ahlakı şöyledir. Normalde devrede bir akım dolaşır. Akım neredendir arkadaşlar? Artıdan eksiye doğrudur değil mi? Heh. Biz ne istiyoruz? Bak bu oluşan akımın tersi yönünde. Arkadaşlar eğer devrede akım azalır ya da akım kesilirse, tamamen kesilirse arkadaşlar, akımın tersi yönünde sevgili arkadaşlar kesilirse akım ile aynı yönde öz indüksiyon akımı oluşur arkadaşlar. Eğer devrede akım artarsa, bu durumda da arkadaşlar akımın tersi yönünde öz indüksiyon akımı oluşur. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi ben burada ne istiyorum arkadaşlar? Bak akımla aynı yönde istiyorum. Yani benim yapacağım işlem arkadaşlar ya akımı azaltacağım ya da akımı keseceğim. Bak devredeki akımı ya azaltacağım ya da akımın geçişini sonlandıracağım. Tamamen sonlandıracağım. Bu çok kolay. Akımın geçişini nasıl sonlandırırız arkadaşlar? Gayet açık. K anahtarı Açık konuma getirilir değil mi? Açık konuma getirilir. Tabi burada açıktan kastımız şöyle açırız. Böylelikle devre kesilmiş olur. Ve sevgili arkadaşlar akım sonlandığı için öz indüksiyon akımı bu yönde sola doğru oluşur. Cepte mi? Cepte. Peki devredeki arkadaşlar akımı nasıl azaltabilirim? Arkadaşlar burada reosta var. Bakın V eşittir I çarpı R. Elektriğin kutsal formülü. Sevgili arkadaşlar akım ile direnç ters orantılıdır. Yani ben buradaki direnci arttırırsam, direnç artarsa ne olur arkadaşlar? Akım azalır. Direnç ile akım ters orantılıdır. Dolayısıyla arkadaşlar direnci arttırmak için de bak reosta böyle duruyor. Bir yönünde reosta sürgüsünü çekerim değil mi arkadaşlar? Reosta sürgüsü çekilir. Hangi yönde? Bir yönünde. Derdimiz zaten direnci arttırmak. Anlaştık mı? Güzel. Ana fikir budur arkadaşlar. Şunlardır. Öz indüksiyon akımı olmayan sınav sorusu sınav olmaz. Tamam mıyız? Tamamız hocam. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu sınavı testi tamamlamış bulunuyoruz. Hatırlatmalarımı yapıyorum. Buraya oynatma listelerinin linkini koydum. Bütün senaryoların geçmiş yılların da dahil çözümleri burada var. Matematik, fizik. Ayrıca buradaki testlere de bakmanı şiddetle tavsiye ederim. Yazın çok çok TYT çalış benden söylemesi. Kanalımıza abone olmak serbesttir. Arkadaşlarınla paylaşmak serbesttir. Videoları beğenmek serbesttir. Beğendiysen beğen tuşuna basmak. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sona, çözüm videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.